Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut.
Çılgın Şarkiler mükemmel heyecanlı bir video ile tekrar birlikteyiz. Abi ne yapıyorsun, elektrikler mi yok dediğinizi duyar gibi oluyorum. Bugünkü programımızda çok ürkünç şeyler olacak. Az sonra mabede gireceğiz. Diş perisini daha önceki videolardan hatırlayan arkadaşlar var. Az sonra içeride diş perisini ziyaret edeceğiz. Diş perisi bizler için bir torba hazırladı. Videonun başlığından da gördüğünüz üzere 12 tane araç çekeceğiz torbadan. Yaklaş abi. Çok ilginç şeyler oluyor. Kanala hala abone olmadıysanız abone olup zil sesini açıp like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Saadettin Teksoy edasıyla. Bak korkunç bir şeyler çıkabilir. Ufak çocuklar ekrandan. Abi bizim yaş ortalaması 12 zaten. Oğlum korkunç şeylerle yüzleşmeye şimdiden hazır olmalısınız. Diş perisi, benim için arabaları hazırladın değil mi?
Yaşlı bir teyzeye dönüşüp geldim. Kimisi diyor çılgın şarkı.
Arabaları aldık. Şimdi videomuza geçmenin vakti geldi. Sakin ol. Hey! Tanrım, Tanrım bana güç ver. Torba bu. Karıştıracağız. Abi içerik üretiyoruz. Ne yapalım? İlk aracımız itfaiye. Mükemmel bir araç. Özlediniz değil mi araba incelemeyi? Ben de özledim. Hemen itfaiyecilerle ilgili lise yıllarında öğrendiğim şarkıyı söylüyorum. Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Yokuşlardan kartal gibi. Matchbox yine ilginç bir tasarımla karşımıza bak. Ortada bak yine o sütun. Far detayları kabartmalı olarak yapılmış. Boyamamışlar her zamanki Matchbox. Jantlar zaten çiğ köfte tepsisi. Parlak bir şekilde. Yan kısmında bir logosu var. Güzel olmuş, oraya bir logo yapmışlar. Yine Matchbox Hazmat Team. Abi o hazmat. Yanda yine Unit A58 yazıları var. Yani şu kapaklar açılsa var ya efsane olurdu. Üst kısmı yine metal, böyle detay yapmışlar. Arka kısmında bir merdiven var. Yine bir kapak. Abi şu kapakları açılır yapın ya. Ki yani daha yüksek fiyat olsun yine alırız. Öbür kısmı da yine aynı. Düşünsene içine binmişsin geziyorsun bununla. Şu üst kısmında büyük bir siren var. Burada da iki tane cam yapmışlar. Güzel bir itfaiye aracı. Abi bunun lastiklerini kauçuk yapsa. Abi onlara hiç girmeyin. Sıradaki şanslı arabamız gelsin.
O bir Japon harikası. 89 Mazda Savanna RX-7, başka renkleri de vardı, incelemiştik bunu. Ben arabanın stop detaylısı olanını ve dikiz aynası bulunduranı severim. Farlar kurbağa gözü gibi açıldığı için şurada bakın kapalı farlar. Yine buraları bir boyamışlar. Güzel olmuş. Jantlar beyaz, 5 kol. Arkada bir ses sistemi var. Bak, düğünlerde vazgeçilmez. Çift çıkış egzoz yapmışlar. Araç güzel bak, şu kaputta yine böyle bir Need for Speed Underground havası var. Üstte bir sunroof. Direksiyon da sağdan. Çünkü o bir Mazda. Mükemmel bir araçla birlikteyiz. 85 Chevrolet Camaro. Hoppa. Far detayları yok. Ama öyle bir boyamışlar ki bak her an böyle farlarını yakıyor gibi. Rengi harika. Üzerinde böyle bir şerit var. Yanlarda yine bir sarı çizgiler. Buralarda yine detayları var. Detayları güzel yapmışlar. Jantlar yine 5 kol sarı. Stoplar ne yapıyor bilmiyorum. Birbirine geçmiş. Bir boyasan güzel olurdu. Alt kısmı bu şekilde. Araba güzel ya. Model olarak güzel bir araba. En son çıkan modellerden ilginç bir kamyonet. 69 yılında bu arabayla gezdiğini düşünsene. Ya sen nasıl bir pick-up'sın ya? Bak naz yaptı ama açtım. Benden kaçar mı? Ön kısmı yine böyle aynalı Tahir. Parlıyor. Her tarafı parlıyor abi. Alt kısmı nasıl bunun? Aha, alt kısmı da böyle bak şu an kendimi göreceğim bir dakika. Kendimi görmek istiyorum. Ahmet. Yine stop detayları yok. Puding. Deyimleri hatırlarım bak, uzun süredir araç incelemiyoruz. Deyimleri unutmayın. Hatta sizler de bildiğiniz deyimleri, benim özlü sözlerimi, cümlelerimi yorum kısmına belirterek benden yarasayı kapın. Yarasa atacağım. Çanlar çalar. Tamamlayabilirsin bunu da. Kasası güzel bir ailece bak. Tamamla gerisini. Güzel bir kasası var. Rengi çok ponçik böyle. Üzerinde yamalı yamalı. Jantları da farklı. Birisi sarı, birisi beyaz. İlginç bir şey ya. 2022 yazına damgasını vuracak bir araç. Güzel, farklı yani. Koleksiyona katılabilir cinsten olduğu için aldım bunu. Uzun karton çıktı. Uzun karton çıktı hadi. Bizim Alman setlerimiz yok. Bizde böyle emektar halkın içinden arabalar var. Honda Civic var. Bu arada Alman setinde çok yakın zamanda inceleyeceğiz. Kanala abone olmayan arkadaşlar abone olursa o güzelim videoları kaçırmayacaklar. Etikete aldanmayın onun çocuksu masum yüzüne. 11.99. O masum günler. Arkada da yine serinin diğer araçları var ve ilginç araçlar var. Honda Civic cenneti. 85 CRX, Honda Monkey. Abi efsane bir set bu ya. Harbi efsaneymiş. Uzun karton. Ya ben bu arabaları şu an yeni görüyorum. S2000'den tut. Bayağı iyi.
Bak ön taraf orman meyveli puding. Logosu orada bağırıyor. Kill me. Yine önünde böyle Brembo falan reklam almış. Abi burayı puding yapmayın bak. Bir tarafını yapıyorsan öbür tarafını boya ya. Kendisinden daha büyük bir spoiler var. Üst kısmında bir sunroof. Yanında bir Honda. Hayat. Jantları ilginç ve güzel yani. Bu jantlar harbi gitmiş kaç inç bilmiyorum. Koltukları da iç açıcı böyle gri böyle. Açık renkte yapmışlar. İçi gayet güzel gözüküyor. Arkada 3 tane koltuk başlığı var. Buna bildiğin bir aile sığabiliyor herhalde 5 kişi. Ay ne oldu böyle geldi bu Japonlar. Toyota Celica. Abi o Celica. Niye açılmıyor? Ah. Farları camdan. Seviyorum seni. Ya bugün harbi sözler havada uçuşuyor. Rengi de çok güzel bu arada. Kaido House. House abi. Stop detaylarını yapmamışlar. Alt kısmı yine parlak. Çikolataların içinden çıkan kağıtlar gibi. Sedefli çok ilginç bir rengi var. Bu su yeşili mi ne bu bilmiyorum, çözemiyorum. Şu turuncu da ayrı bir güzellik katmış. Arabayı boğmamış. Açmış arabayı bayağı. Güzel bir model. Jantları da ayrı bir havalı. Sana puanım 9 kanka. Bırak artık. Hatırlarsanız bu set geldiğinde herkes çılgınlar gibi kapışmıştı. Bir oyuncakçıya gittiğimde bir adam raflardan bu arabayı aldı. Bir tane daha vardı, onu da aldı. Ben de alacağım, bekliyorum. Onu da aldı, onu da aldı, beşini de aldı. Göz göze geldik. Ne yapıyorsun dedim, yani niye bu kadar aldın? O da dedi ki bende bunun gerçeği var. Sende gerçeği varsa bırak da ben bununla eğleneyim. Göz göze geldik böyle. Aldı gitti. Ya bak senin custom zevklerin için ben bu arabadan mahrum kaldım. Ama gitti Alfred aynı arabayı buldu. Araç mükemmeldi. Bu serinin Toyota'sı vardı bak, bir de Toyota'sı var bunun. Şu nerede? Aha bak şu çok iyi. Bunu almıştım zaten. Bunlara pek ısınamadım. Şundan da vardı zaten. Bundan da var. Unimog'un çıkamadığı yere bayır denmez. Ben de bunu aldım. Güzel bir araç. Far detaylarını yapmamışlar ama şuraları boyamışlar, aydınlatmaları. Lastikler çamurlu böyle, yanlarında çamur lekeleri var. Stop detayları güzel yapmışlar. Şu köşede logosunu da yapmışlar. Kasası böyle çikolata kahverengisi. Koltukları da kahverengi deri döşeme. Şnorkel. Dikiz aynaları. Gayet güzel. Land Rover güzeldir. Bütün askeri tugay şu an dans ediyor. Sıradaki. Bu da yeni çıkan setlerimizden. Hemen arkasındaki araçları da bir kere daha hatırlatıyorum size. Tesla geldi, işte Cadillac falan, güzel arabalar vardı. Ama en detaylı bana bu geldi. Çok güzel değil mi yani, şuna baksana.
Kızgın bakışlar. Far detayları güzel, logosu güzel. Her şeyden önce rengi çok güzel. Ay nazar çıktı. <laughs> Nardo grili karbonumsu ilginç bir renk var. Çok güzel. Onu da bayağı beğendim. Dikiz aynaları var. Arkada yine böyle bir Jaguar'ın o Jaguar'ı var. Bakın stop detayları, egzozlar falan çok iyi. Yani şuna bir kauçuk teker takıp premium diye yutturursun yani. Bayağı başarılı bir araç. Jantları da gayet güzel. Bence o beşli setin en güzel aracı diyebilirim. 8 mi oldu? Bu araç bende olduğu için, yani daha önceden açtığımız için yeni bir araç çektim. Hello Kitty'nin Cool Kombi, bu minibüs, bu dürümcü minibüsü dediğimiz Volkswagen minibüsler. Bunun birçok çeşidi var bu arada. 30-40 çeşidi vardır belki de. Böyle genelde çizgi film tarzı film motifleri çiziyorlar yanına. Çok da sevimli yani. Ben bunu kırtasiyeden aldım bu arada. Çok sevimli bir araba. Hello Kitty adamdır. Ya sen ne ponçik bir... Ya bu ne ya? Papyonu var, kurdelası var. Hello Kitty'nin minnoş kedisi. Arkada ne var bunun? Yani pek de minnoş değilsin sen şimdi. Drak aracı gaza birden kökleyince takla atmasın diye bu zımbırtıyı yapmışlar altına. Jantlar yine kırmızı, gayet güzel. Koltukları da kırmızı ve kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi der gibi bakıyor oradan. Dikkat ettiysen en başta arkadaki rüzgarlık gibi gözüküyor. Ama arkayı açmış bak. Sen o kadar da masum değilsin. Şaka bir yana araç çok iyi. Şu biraz daha detaylar yapılabilirdi. Onun haricinde şuralarda bir kırmızı boyarsan sıkıntı olmaz. Gayet güzel. Yine geçenki AVM avından bunu kapmıştım. Şimdi açmak nasip oldu. Nissan Z Proto. Detayları çok iyi. Hatta Alfred bu araba bende yok diye gitmiş bir tane daha almış. Neden aldım bunu dedim. Detayları çok güzeldi dedi. Ama şaka bir yana Alfred'in dediği gibi detaylar harika. Nissan logosu, farı olsun, dikiz aynası olsun, jantlarındaki detaylar, rengi harika. Arka kısmı biraz Peugeot'u andırıyor, biraz böyle Ferrari'yi andırıyor. Yeni bir karışım yapmışlar. Üst kısmı komple cam gibi, farklı bir yapısı var. Yani güzel bir araç. Yolda geçse gören bir daha dönüp bakar o cinsten. Ve çift çıkış egzozu var. Bu da böyle bir şey işte. Son iki araba. Çok heyecanlı. Ve efsanelerin efsanesi McLaren P1. Bunun birçok rengi var bende. Bu da Nardo Green'in bir tık koyusu gibi. Ait. Gayet güzel. Mat bir renge sahip. Yine standart üstü cam komple. Stop detayları var. Telefon gibi buradan şarj ediyorsun bunu. Egzoza baksana şunu. Type-C gibi. Yine bir McLaren logosu. Far detayları. Gayet güzel. Jantlar da yerinde. Güzel bir araç.
Ve son aracımız Lamborghini ya da Gini Centenario. Yine ilginç bir tasarım. Arabanın arkası yenmiş gibi. Stop detayları boydan boya ve ilginç bir 3 egzoz var. Lamborghini yazısı. Arabanın rengi beyaz, biraz sade olmuş. İç kısımları bak, çiğ köfte tepsisi var orada. Direksiyon yerine koymuşlar. Yine far detayları güzel. Beyazın altına şöyle bir kırmızı taban yapmışlar. O da gayet güzel durmuş.
Gayet yakışıklı. Bu tür arabalar genelde filmlerde tırların altından geçerler. Bu tehlikeli bir yolculuk.
Öyle işte. Bu da son aracımızdı. 12 aracımızı inceledik. Yeni bir içerik oluşturdum. Yani ne çıkarsa onu inceledik. Gayet de güzel oldu çünkü farklı araçlar var bakın her telden. Matchbox itfaiye var, uzun karton var, eski uzun kartonlar, yeni araçlar. Güzel bir içerik oldu. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Bu arada açıklama kısmına Discord linkini tekrar bıraktım. Discord bayağı bir aktif durumda. Şu an herkes konuşuyor, yazışıyor, gülüşüyorlar. Kuralları ihlal etmediğiniz sürece orada mutlu mesut yaşayabilirsiniz. Aksi takdirde ban sehpasını kuruyorum. Bazı gecelerde ansızın gelebiliyorum yayınlara falan. Bu arada Instagram üzerinden takip ederseniz bir sonraki videolar hakkında spoiler yiyebilirsiniz. Ya da videoların kamera arkasından görüntüler yakalayabilirsiniz. Oraya da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Alman seti istiyorum ben.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkılar. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut.